Fetullahçı Terör Örgütü FETÖ'nün 15 Temmuz 2016 yılındaki hain darbe girişiminin üzerinden 7 yıl geçti. Türkiye tarihi direnişinin gerçekleştiği gecede şehit verilen 251 kişiyi anarken hem ülkemizde hem de dünyanın birçok noktasında törenler düzenlendi.
Yapmayacaksın. Bir S-70'e biz varız, tamam anladım. S-70 yerde yerde. Yerde anlaşıldı. Yer yok.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla sokağa dökülen Türk milletinin gösterdiği cesaret ve kararlılıkla elde edilen bu zafer, dünyada örneği olmayan bir ruh halini ve demokrasi bilincini ortaya koydu.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Kahramanmaraşlı vatandaşlar birlik ve beraberlik mesajları verdiler.
Zor bir gündü ya. Milletimiz için zor bir gündü. Yani üzüldük, çok üzüldük. Aslında kaybediyoruz böyle darbelerle. Hiç hoş değil ama bir daha yaşatmasın Allah. Başka bir şey temenni etmiyorum. Böyle bir şeyi. Vatanımıza ve milletimize yaşatmasın inşallah. O kenetlenme olmasa zaten bizim varlığımız yok olur yani. O kenetleme varlığımızın yani ilk Türk devletinden beri her zaman var. Çok şükür var. Yani Allah bir daha yaşatmasın diyeceğim. Sadece temennim budur.
Vallahi biz de şimdi onu duasını yaptık, Kur'an'ı okuduk, şehitler anısına gittik, gereken görevlerimizi yerine getirdik. Yani o günlerin bir daha olmamasını dileriz. O vatandaşlarımıza çektikleri eziyetleri bir daha dile gelmesi, görmemesini isteriz. Vatandaş olarak onları bir daha yaşamamamız, görmemiz lazım.
15 Temmuz'un ardından 7 yıl geçmesine rağmen aklımızda ve zihnimizde dün gibi. Allah bir daha bu ülkeye, bu millete hiçbir şey, böyle bir şey yaşatmasın. FETÖ'cüler de kahrolsun. Yani biz 15 Temmuz'u iliklerimize kadar yaşayan bir kişiyiz. Yani Allah kimseye yaşatmasın. Çünkü biz o anı öyle bir yaşadık ki bugün AK Parti İl Başkanlığı binasının önündeki insanları ben o sabahın da insanların kaldırımlar üzerinde yattıklarını gördüm. Hiçbir kimsenin hiç kimseye yapmayacağı bir şeyi gördüm. Orada mesela büyük bir dayanışma vardı. İnsanlar birbirine kenetlenmiş. Sabahın ilk ışıklarına kadar yani insanlar orada mücadele verdi. Yani ben 15 Temmuz'un ülkemize hiçbir daha yaşanmamasını temenni ediyorum. Buradan bütün gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani çok söylemek istediğim bir şey var ama şu an onu dün gibi hissettiğimiz için bugün 15 Temmuz olmasına rağmen yani inan ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Hani bazı şeyler var anlatılmaz, yaşanır dedikleri. Biz de o anı yaşadık. Yani hala da buruz. Çünkü bugün sanki bir 15 Temmuz'u yaralanmış gibi yaşamış hissediyorum kendimi. Çünkü çok kötü bir andı. Yani hani bazı acılar her geçen gün hafifler ama bu 15 Temmuz öyle bir şey ki yani şu an o günü ben hissediyorum, yaşıyorum. O uçakların Ankara'da bomba atışını, İstanbul'da insanların tankların altlarına yatmasını, yani buruğum yani ben. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız.
Öncelikle Aksu'ya iyi günler, iyi yayınlar dileriz. 15 Temmuz Allah tekrardan geri getirmesin inşallah. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, kalanlara da sağlık dileriz inşallah. İnşallah o günleri geri yaşamazdık inşallah.